Arkadaşlarıma tavsiye ederim. Bütün çocuklara tavsiye ederim, spor yapsın.
Biaf Spor Okulu hakkında bilgi almak için w w w nokta biaf nokta b e internet sitesine bakabilir ya da sıfır dört seksen beş doksan sekiz otuz dokuz altmış bir telefonu arayabilirsiniz.
Bu kez Avusturya'nın Tirol bölgesindeyiz. Avusturya'daki vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren konulardan bir tanesi de psikoloji sorunları. Biz de Tirol'de psikolog Sevil Kıran'ı ziyaret ettik. Onunla bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu görüntüleri ekrana getiriyoruz şu anda. Peki Tirol bölgesinde e, size başvuran vatandaşlarımız en fazla hangi şikayetlerle karşı karşıya? Bu tespitinizi bize bizle paylaşır mısınız?
Bizim tespit ettiğimiz en önde gelen sorun psikoloji sorunu depresyondur. Ve bu konu hakkında bugün biraz tartışmak istiyorum. Önemli olan depresyonu gerçekten ciddiye alınacak bir hastalıktır. Yani çoğu insan depresyon diye gelip geçiyor fakat bunun ne kadar büyük bir hastalık olduğunu maalesef ciddiye alınmıyor. O yüzden bazı noktalara girmek istiyorum ki insan kendi kendini ölçtüğü zaman çoğunlukla bir depresyon var mı yok mu diye kendisi de tespit edebilir. Mesela düzensiz uyumalar, düzensiz beslenme, çok ağlamalar, sosyal hayatından geriye çekilmeler, kendi bakımı eksik etmeleri, iş hayatından geriye çekilmeler, sabahları zor uyanmak veya yataktan kalkmak, sürekli üzüntülü ve düşünceli olmaktır. Ve en önemlisi de konsantrasyon eksikliği kendinde görmesi. Çok önemli noktalar olan bunlardır. Ve bu noktaları insan kendinde veya arkadaşında veya tanıdığında bir insanda gördüğü an e, depresyon olduğu çok büyük bir ihtimaldir. Bunun karşılığında mutlaka ki bir tedavi. Yani bir psikologa, bir psikiyatere veya da çoğu insan ev doktoruna gidiyor. Ev doktorundan sonraki bir psikologa gitmesi şarttır. Aradaki erkek kadın depresyonları da var. Bizim e, tespit ettiğimiz kadarıyla kadınlar daha çok geriye çekilme, sosyal hayatından geriye çekilip ağlama, üzüntülü bir zaman, yalnızlığı seçme durumlar oluyor. Erkeklerde çoğu zaman bu depresyon daha da gizli tutularak agresif bir şekilde belirtiyor. Şimdiki tekrar depresyona baktığımız zaman üç çeşitli depresyonlar vardır. Birincisi endogene depresyon deniliyor. Bu içten gelen bir depresyon. Yani vücutta bir madde eksik olup bilhassa diyelim vitamin on iki B eksik olduğu zaman o da depresyona yol açabilir. Veya da genetik olarak da depresyon hasta insanlarımız var. İkincisi nörotische depresyon deniliyor. Bunlar çoğunlukla uzun zamandır yanında taşıyan bir sorunu çözümünü bulunmamak olarak bu çözümü yanında taşıyarak sürekli bu depresyona düşmektir. Üçüncüsü reaktif depresyon deniliyor. O da anında olan kötü olaylar. Mesela diyelim ki aniden işini kaybetmek veya bir hasta olduğunuzu öğrenmek veya bir eşiniz, bir dostunuz vefat etmesi, o tür problemlerden çoğunlukla depresyon bulunmaktadır. Ve doktora gittiğiniz zaman bunu çoğu vatandaşlarımız da bilmiyor. Depresyonda ağır bir depresyon olup olmadığını idrar ve kan kontrolünden de ispatlanabilir. Çünkü vücudumuzda stres hormonlar var. Depresyona girdiğiniz zaman otomatikmen idrarda bu stres hormon kortisol bulunuluyor ve o zaman da zaten depresyon olduğu tam olarak, tam olarak belirtiliyor.
Almanya'nın çeşitli kentlerinde şubeleri bulunan ve hızlandırılmış kurslarıyla da jet ehliyet isteyenlere de hizmet veren sürücü kursu Ateş'in sahibi ve yöneticisi Ercihan Ateş, kırkıncı yaşına çalışanlarına verdiği yemekli bir davetle girdi. Stuttgart'ın seçkin mekanlarından Karizma Deck'te müzikli bir yemek ziyafeti sunan Ercihan Ateş'i ailesi de yalnız bırakmadı. Kurban Bayramı ve Noel dolayısıyla da böyle bir daveti gerekli gördüklerini söyleyen Ateş, ekonomik kriz nedeniyle birçok kuruluşun çalışanlarına verdiği bayram ve Noel yemeklerini iptal ettiklerini vurguladı. Ancak bizi bugünlere getiren ekibimize bunu biz çok göremeyiz. Başarımızda işbirliğin önemi büyük dedi.
Aslında Noel yemeği diye bir alışma tabii her sene genellikle iş yemeği yapıyoruz. En azından o vesileyle diğer bölgelerde çalışan arkadaşların hepsinin bir arada olup bazı birbirleriyle daha kaynaşmaları, bazı fikir alışverişleri yapması için güzel bir ortam oluyor.
Davullu zurnalı kutlamada okulun Türk ve Alman direksiyon öğretmenleri, idare ve sekreterlik bölümü elemanları, Ateş ailesi ve yakınları hazır bulundu.
Hollanda'da Rotterdam kentine bağlı IJsselmonde ilçesinde belediye meclis üyesi Türk kökenli siyasetçi Necat Kaya, artan ayrımcılık olaylarına karşı atağa geçti. İşçi Partili Necat Kaya'nın ayrımcılığın önlenmesi amacıyla belediye meclisine sunduğu ve anayasanın her türlü ayrımcılığı yasaklayan birinci maddesinin resmi kurumlara asılmasını öngören önerisi çoğunluk tarafından kabul edildi. İki dönemdir aldığı tercihli oylar sayesinde meclise girmeyi başaran Necat Kaya, gerek Hollanda genelinde gerekse Rotterdam'da son dönemlerde ayrımcılıkla ilgili olaylarda bir artış yaşandığını, oysa anayasanın bu tür hareketleri yasakladığını ve sunduğu öneriyle de bu yasağa dikkat çekmek istediğini dile getirdi. Necat Kaya, siyasetçi olması hasebiyle vatandaşlarla sürekli iç içe olduğunu ve yaşanan ayrımcılık olaylarından bu sayede haberdar olabildiğini söyledi.
Ve tabii ki e, basın mensupları, e, benim şu an için verdiğim anayasanın önergenin ana hatları ülkemizde Sosyal ve Kültürel Plan Büro'nun araştırmasına göre hiçbir belediyenin e, uzun vadede ayrımcılığa karşı bir plan projesi olmadığını göstermektedir. Ve bundan dolayı bizim Hollanda'nın anayasanın birinci temel maddesinin kesinlikle ayrımcılığı yasaklıyor ve bunu e, hiçbir şeklini kabul etmiyor. Ayrımcılık yapanlar kanun önünde cezalıdır ve e, hesap vermesi gerekiyor. Onun içindir ki benim önergem şu. Bu anayasanın birinci temel maddesini çerçeve haline getirip tüm kamuya açık bina, kurum ve kurumlara asılmasını istiyorum. Evet, e, malumunuz sizin hepinizin de basında izlediği gibi, takip ettiği gibi ben e, ikinci dönem iki bin altı Mart'ta seçildiğim zaman ve bana bizim tüm halktan gelen tepkiler ve şikayetler ki ayrımcılığın müthiş bir e, e, tırmanışa geçtiğini e, öğrendim. Ve tabii ki biz de bunu ancak yasalarla önleyebiliriz. Yani sokak e, kanunuyla olmaz bunlar. Çünkü hepinizin malumu ki e, kanunlar insanlar içindir. İnsanlar kanunlar için değildir. Ve onun için ben iki bin altıda bu önergeyi sundum. Maalesef meclis tarafından reddedildi. Ama tabii ki ben pes etmedim. iki bin yedi on birinci ayın on ikisi iki bin yedide bir daha bu soru önergesini verdim. Mecliste, meclisin büyük çoğunluğu tarafından kabul edildi. Ve şu an için son aşamasına geldik. Hepinizin bildiği gibi on Aralık İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altmışıncı yıl dönümünden ve bu yasayı tüm kamu kuruluşlara as, asılmaya başladı. Yani resmi törenle e, sunumunu yapıldı. Tiyatro şeklinde ayrımcılığın her şeklini yasaklayan gösterilerle ve e, tüm ilgiyle hepinizin de gördüğü